Yeni bir videoyla hoş geldiniz arkadaşlar. Burada bizi yeni bir mezar karşılıyor. Mezarın içi bayağı görkemli yapılmış ama zamanla gitmiş. Şu şeylere bakın. Sistem çok güzel ama zamanla bitmiş. İçeriye girelim. Bakın içeri. 1, 2, 3 tane burada mezar var. Çok şahane yapmışlar. Gerçekten çok mükemmel bir mezar. Şurada da var. Şurada da bir tane şurada. Bir tane şurada. Bir tane de kilit taşı var. Şurası kilit taşı. Ve herhalde kapıyı örtüyorlardı. 1, 2, 3. Şurada da var. 3, 4, 5, 6 tane. Bir aile mezarı burası ya. Evet. Bir aile mezarıymış. Gerçekten öyle. Evet, aile mezarı. Aile mezarını buraya koymuşlar. <clears throat> Şöyle uzaktan alayım. Yapılışı mükemmel. Şu desenlerin güzelliğine bakın. Desenler çok güzel. Gerçekten yani mükemmel bir işçilik yapmışlar. Ama zamanla yani kaç sene geçti bilmiyoruz ama milattan önce 800 ya da 700'ler arası bu desenler hala duruyormuş. Ama desenler hala belli belli. Yani o şey yapmamışlar. Güzel. Aha. Burada ne var?
Burada bizi başka bir mezar karşılıyor. Mezarın şurası tabi zamanla çökmüş. Bakın burası da bir mezar. Şurası mum koydukları yer. Işık versin diye. Burası da çok derin bir mezar. Ama içi çok serin. Gerçekten. Yani şöyle bakarsanız <clears throat> içi çok serin bir mezar. Mezarı buraya koyuyorlar. Hediyelerini herhalde şuraya koyuyorlardı. Ya şuraya ya şuraya. Burada oturma yeri var. Ya da burayı kapalı olduğunu düşünün. Hediyelerini şuraya koyuyorlardı. Çünkü eski Roma düzeninde öyle vardı. Yani insanlar öbür tarafa gittiklerinde orada harcamak için yaparlardı bunu. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, destek vermeyi unutmayalım. Destekleriniz benim için çok önemli. Size Roma tarihinin bulunmaz eserlerini tanıtmaya çalışıyorum. Çok güzel bir işçilik var. Çok güzel bir yerleşim alanı. Gerçekten şöyle bakarsanız bakın. Orayı kapalı olduğunu düşünün. Şurayı kapalı olduğunu düşünün. Orada bir mezar. Mezar yanında da hediyeler. Bu da küçük bir çocuk. Küçük yaşları ya 15 ya 10 yaşları arasında. Çünkü mezar çok ufak. Şurada bunun yanındaki hediyeler koymak için yapılmış. Ama zamanla çökmüş burası. Taş. Granit taş olduğu için hemen çöküyor.